Dünyanın sonu değil ki.
Selamünaleyküm.
Ay, aleykümselam hocam. <coughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Kıldırdın yatsıyı, geldin.
Şükür. Sen ne yaptın bakalım? Nasılsın? Nasıl geçti?
Vallahi ne yapayım hocam? Böyle boş boş tavana bakıp iki bin yirmi dördün gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçişini izledim.
Nasıl bir filmdi? Beğendin mi?
Vallahi puanı sekiz nokta dokuz. Aksiyon.
Firaz, bak bugün kızla görüşeceğim dedin ama ben o insanlara bir dönüş yapmadım. Şimdi sen vazgeçersen mahcup olurum. Ne diyorsun? Bir yemek ayarlayayım mı?
Hangi kız hocam?
Camide konuştuk ya.
Ha şey diyorsun. Yok hocam ya ben hiç o kadar öyle sosyal kelebek modunda değilim şu an ya.
E niye öyle söyledin camide?
Ya işte o an öyle gerekti, öyle söyledim.
Nursema öyle mi bilsin istedin?
Ne alakası var hocam ya? Mevzunun Nursema yani o an öyle bir hani kanım kaynadı görüşürüm belki falan gibi hissettim de. Sonra düşününce vazgeçtim. Ben zaten artık eskisi gibi değilim hocam ya.
Nasıl ya?
Ne değiştim. Hayata başka bakıyorum.
İyi, bak burası yaradı. Hadi hayırlı olsun.
Vallahi yaradı mı yaramadı mı bilmiyorum hocam da. Gece beni uyku tutmuyor. Böyle göğsüme öküz oturuyor sanki.
Niye ki?
Vallahi anlamadım. Ya böyle şimdi garip bir huzursuzluk, anlamsız bir mutluluk, garip endişe, ağzımda böyle kekremsi bir tat. Anlamadım yani.
Aşık mısın sen?
Ne aşkı be?
Bayağı bildiğin aşk.
Yok be hocam. Aşık olsa duramam zaten yani. Olmaz o.
Hadi geçmiş olsun.
Harbi mi diyor?
Hı hı. Hem de aklımda da bir isim var ama.
Hocam tek kelime daha etme. İnanırım. Ya Allah hocam sen yatsıdan yatsı namazı falan konuşuyorduk. Ne ara mevzu buralara geldi ya? Allah Allah.
E tamam canım, sen rahatsız oluyorsan açmam konuyu. Tamam, kapat.
Bir, bir, yani şey... Cemaat kalabalık mıydı?
İyi, güzeldi çok şükür.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemiz.
Uyudun mu?
Tövbe estağfurullah. Bu da iyice şaşırdı kendini. Ne oldu?
İlk maaşımla yemek yiyecektik. Heh.
Sen bugün mahalleden seni beğenen kızla yemeğe gitmedin mi?
Yok. Gitmedim. Hem ben başkasını beğeniyorum. Yarın yemek yiyelim mi? Yaz ne yapıyorsun acaba şu an ya?
Yarın bakarız. Hayırlı geceler.
Ay. Bizim boynu büküye bak. Bana bakarız çekiyor. Duygusuz bükük. Of. Hadi gevşeme. Caner geç kalene. Bak Metin, Meriç siz defanstasınız. Tamam mı? Bak bizde adam geçer top geçmez mantığı var. Gel buraya. Bu saha içerisinde senden daha hızlı koşan biri varsa o da toptur kardeşim. Anladın mı? Sen koşmayacaksın, topu koşturacaksın. Aha Nursema. Anladınız mı beni? Caner. Caner uyuma, Caner uyuma. Siz şimdi kendi aranızda kısa paslar yapın, ben birazdan geliyorum. Gevşemeyin. Kaynatmayın. Kaynatmayın. Kız. Nursema ne yapıyorsun burada?
Bölmeseydim ben beklerdim.
Yok ya ben şimdi onlara teknik taktik her şeyi şey yaptım, söyledim. Ee, aralarında kısa pas yapacaklar. Nasıl? Teknik direktör tarzım. Böyle inceden bir Fatih Terim havam yok mu?
Yok.
Nasıl yok ya? Kızım gerginim işte, sinirliyim bak.
Ay Firaz, sen istesen de sinirli ve gergin olamazsın bence.
Ha. Isındın ha sen bana.
İlhami Hoca dedi burada olduğunu da ben de bir gelip bakalım yerinde göreyim dedim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Ha. Geldin gördün. Çalışıyoruz işte. Seni yemeğe çıkaralım diye canla başla çalışıyoruz. Bak akşam yiyeceğimiz yemek asude parası değil ha, alın teri.
Firaz ben de onu söyleyecektim bir de sana. Ben seni yemeğe çıkarsam bu akşam.
Öf. Hayırdır? Sen bana zengin kız fakir olan ayağı mı yapıyorsun? Nursema Hanım, Nursema Hanım, bizim bu şehrin restoranlarının yarısında hesap ödememe kredimiz var. Biz daha ölmedik ha.
Ya hayır saçmalama ondan değil. Sönmez Hanım, Doğa'nın anneannesi.
Ha.
Bizi e, yılbaşı yemeğine davet ediyor da ailecek gideceğiz. Ama eş dost da olacak. Merak etme, korkma, seni aileye sokmuyorum.
Hmm.
Benim gitmem gerekiyor da hani sen de gelsene diyecektim.
Aile yemeği. Çok romantik be.
Hayır Firaz saçmalama. Ya gitmek zorundayım. Eğer gelmem dersen de başka akşam çıkarız seninle.
Tamam tamam yalvarma. Şaka yapıyorum. Madem bu kadar ısrar ediyorsun akşam kavalyen olayım bari.
Ee, iyi ol bakalım akşam kavalyem.
Neyi?
Görüşürüz.
Ben antrenmana dönüyorum. Çocuk çocuklara çaldım sana değil. Hadi gevşeme toplan Caner!